Herkese merhabalar. Lezzetli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için görüntüsüyle gerçekten cevizi andıran bir kurabiye hazırlıyorum. Çok az malzemeyle kısa sürede yapabileceğiniz bir kurabiye, hemen başlıyorum. Oda sıcaklığındaki 100 gram tereyağını kabıma alıyorum. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Burada da zeytinyağı yerine ayçiçek yağı kullanabilirsiniz tabii ki. 1 adet yumurta ekledim ve karıştırmaya başlıyorum. Yağınız oda sıcaklığında olursa karıştırmanız daha da kolay olacaktır. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı kakao ilave ediyorum. 1 paket vanilya ekliyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozunu ilave edip yine karıştırmaya devam ediyorum. Tüm malzemeleri bu şekilde karıştırdıktan sonra unumu eklemeye başlıyorum. Yine hatırlatıyorum, unu eleyerek kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Ceviz kurabiye tarifimde kullandığım tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru yoğurma işlemim bitti. Kabınız bu şekilde tertemiz olduğunda hamur kıvamını almış demek oluyor. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz ve dokusu bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şimdi de kurabiye hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp kenara alıyorum. Yuvarlayınca boyut bu şekilde ceviz büyüklüğünde olması yeterli olacaktır. Artık kurabiyeme şekil vermeye başlıyorum. Yuvarladıktan sonra hamuru bıçakla ortadan ikiye kestim. Kenarlarını parmak uçlarımla düzeltiyorum.
Gördüğünüz gibi bıçakla çizikler atarak bildiğimiz ceviz şeklini bu şekilde vereceğiz. Kesinlikle kalıp kullanmadan kısa sürede pratik bir şekilde hazırlayabileceğiz bu kurabiyeyi. İnce uçlu bıçak kullanmanızı tavsiye ederim. Tepsime alıyorum kurabiyeyi ve devam ediyorum. Şekil verme işlemini seri bir şekilde yaparsak hamurumuz kurumayacaktır. Yavaş hareket ettiğimiz takdirde hamur bekledikçe kuruyacak ve şekil verirken çatlamalar oluşacaktır. Bunun önüne geçip pürüzsüz bir kurabiye hamuruyla şekil verebilmek için hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Yapımı çok kolay bir kurabiye olduğu için çok zaman kaybedeceğinizi de düşünmüyorum açıkçası. Son kurabiyemi de hazırladım ve tepsime alıyorum. Hazırladığım ölçüden bir tepsi çıkıyor ve 180 derecede ısınmış fırına tepsime hemen gönderiyorum. Kurabiyeler pişerken 50 gram sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Fırından 20 dakika sonra aldım. Çok fazla bekletirsek kurabiyeler çok kuruyacaktır. Tamamıyla soğuyan kurabiyelerimi eritmiş olduğum çikolatadan sürüyorum ve diğer parçasını üzerine kapatıp yapıştırıyorum arkadaşlar. Tüm kurabiyeleri yapıştırma süresince çikolatamız biraz katılaşacaktır. Çikolatanın donması aslında daha kolaylık sağlayacaktır. Daha çabuk birbirine yapışıp donmasını sağlayacak kurabiyenin. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayalım lütfen. Arkadaşlar, hazırladığım kurabiyeleri yakından görmenizi istiyorum. Gerçekten de cevizi andıran bir görüntüsü var. Kalıp kullanmadan hazırlamış olduğum ceviz kurabiyeleri hemen tadacağım şimdi arkadaşlar.
Kıyır kıyır dokusuyla gerçekten çok lezzetli bir kurabiye hazırlamış olduk. Ceviz kurabiyeyi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.